Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte yanlışlıkla telefonu düşürdüm. Evet. Bugün sizlerle birlikte oyunun 3 yıldız gücü eklenecek. Az sonra göstereceğim size. Ay dur. Şöyle ne yıldız gücü gelecek? What? Bir dakika. Ya bunun adı değiştirilmişti. Fişek şok olmuştu. Aa. Evet arkadaşlar, bu yeni. Ben şunu bir deneyim. Bakın koltuğumdayım. Abi, yaylı çizmeler olmuştu bu. Magnum Special. Buna eminim. Şuradan ben şu şeyi seçeyim. Evet, Magnum Special. Yavaş. Yavaş yavaş. Abi ben bu skin'i de çok seviyorum. En sevdiğim skinlerden biri bu. Çok seviyorum. En sevdiğim şey skin'i. Yıldız Shield de güzel de bu daha güzel. Yani olanlar yorumaya. Abi bir serilik mi var? Sanki biraz serilik var atışlarında. Çok seri atıyor. Bir dakika bakın, gerçekten çok mu seri atıyor? Evet, çok seri atıyor. Hop, hadi bakayım. Öldü ki. Niye ulti basmıyorsun? Ha, Daryl var orada. Oo, nereye gidiyorsun Daryl? Hayır, nereye? Oo, kedi çıktı. Ultinin ucundan kedi çıkıyor. Bunu kullandım. Tamam, güzel güzel. Skin güzel. Skin. Skin. Bakın bunun da. Buna ne gelmiş? Kalk. Ha, bak bunun güzel skinleri var. Neyse, ben seçmeyecektim. Şuradan Jacky. Zaten Jacky inşaat Jack geldi. Frank. Frank güzel bir skin getirmiyor. Ya, tamam, skinleri güzel de o kadar güzel. Nani. Dur, Nani'nin yeni bir yıldız ucu var mı? Abi yokmuş. Sert çelik. Oynayalım bakalım bir Nani ile. Eğer Nani ile güzel oynarsam bir ana hesap açıp buraya elmas alıp Nani alacağım.
Çok saçma bir oyuncu. Bu ne ya? Ya sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Hah, yakından mükemmel vuruyor. Tabi bu kadar değil de. Buradan daha güçlü vuruyor da canı az. Baktım 4 neymiş. Anam. Lan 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 lan. Lan vurma lan. Ne vuruyorsun ya? Belki almam bilmiyorum. Bak bak gelmiş bana hava atıyor. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Oo. Patla bakayım. Ha çok kolaydı. Bunlar bot olduğu için bu kadar kolay. Sana bir gel lan gel. Ne hava atıyorsun? Ne hava atıyor ya bu da. Allah Allah. Normal oynasam. Ha bir yeni. Buraya güzel bir şey gelmiyor.
Let's go explore.
Tamam.
Mr. Bat wants to play.
Yani bir daha yeni skin gelmez. Piper'e. Aa Piper'e ne? Dur işte Piper'da da ben bu oynayayım. Çok da güzel bir skin. Yani onu çok önceden oynamanız lazım. Onu almak için. Yani seviyorsanız ben oynadım bakalım. Nasıl güzel bir skin. Atışları aynı. Bu Sprout'un skin geliyor mu? Onun Tropic Sprout'u vardı. İnşallah geliyordur. Sprout tamam. Gelmemiş. Tropic Sprout niye 30 yapmışlar? Çok güzel bir skin bence. Tropic. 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 Oynaması gerçekten çok zor. Çok zor işte. Sen nasıl kesiyorsunuz derseniz çünkü bot savaşındayız. Anam gelme. Vur vur vur. Vur. Bir daha vur. Hop yerim böyle. Anam. Hadi lan tike. Piskin gelmiyor mu tike? Tike üzüldüm, tike üzüldüm. Bunun da mı? El Primo. O çok seviyorum ben bu El Primo'nun Naruto Primo'sunu. Aa, tamam. Daryl. Aha, maskot Daryl.
Şey Rico. Şey Rico ne muhafız. Oynayacağım bakalım. Muhafızla daha iyi oynarsam hangisinden daha... Aa, bu daha güzel ya. İkisinden de oynayacağım. Hangisini daha iyi oynarsam o skin alacağım mesela ana hesabımda. Ben ana hesap açacağım. Tabii Rico çıkartmam lazım. Abi ultisi mükemmel. Abi tabii Rico mükemmel bir karakter yani. Oy oy ne yapıyorsun oğlum? Nerede lan nerede lan? Ay o yükler benim. Abi ses birazcık çocuksu. Birazcık. Oh çok tatlıydı. Oh hem de mükemmel tatlıydı. Arkadaşlar. Ah yendim. Bu. Şimdi altın Rico ile oynayacağım. Sonra bir de mısırcı. Bir de evet. Altın Rico'nun Altın Rico da çok güzel bir skin. Bilmiyorum. Abi. Of elmas atıyor. Ben niye böyle yapıyorum ki? Gel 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 gel. Aldım. İkisinden de birinci olsam bir de popcorn Rico kalıyor. Çok güzel bir skin. Gel öldür hadi. Öldür lan. Öldürmüyor manyak. Ne yapacağım? Ne yap? Ya yapamadım. Ha, şurada biri var 8 bit. Şurada biri var, gördüm gördüm gördüm. Girerken gördüm. Ne oldu lan? Ya abi nasıl öldürdü? Bir de popcorn koy. Nasıl öldürdü beni o ya? Bir de Mısır Cirko ile oynuyoruz. Mısır Cirko da güzel aslında. Mısır atıyor ama pek böyle ayrıntısı yok. Yani pek ayrıntısı yokmuş. O yüzden pek ayrıntısı yok. İnşallah bir... Hadi lan hadi lan. Oh. Gel gel gel. Tamam. Ultisine bakıyoruz. O tam ultisi tam popcorn da. Ben bunu almayacağım ha. Yani bu kazansa bile almayacağım. Lan vursana.
Demek ki muhafız alacağız. Bile yapmadım arkadaşlar. Onu seviyorsun diye öyle öyle yapmadım. Abi ne güzel. Çok seviyorum ben bu aile skinini. Pen de güzeldi. Pen dandik. Nasıl dandik penini?
My calculations are always correct.
Evet, şunu ben bir oynayayım. Carl'ın bu skin'i daha yok ya. Onlar bu korsan güncellemesine gelmişti.
I'm detecting seismic activity.
Abi çok güzel bir skin yalnız. Aa, kime gelin neler? Kime lan? Kime? Abi ne vurmuyorsun?
My calculations are always.
Ya ben nereye gidiyorum? Özür dilerim. Çok özür dilerim. Almayacağım yükünü. Artistik yaptım. Ne adam sen kimsin lan? Oo. Hadi gel beni kes. Gel beni. Abi 4 canlı kurtuldum. Lan ne vuruyorsun? Dur. Dur. Gel gel gel. Aa, yenildim. Başka hangisi? Bir dakika, o ne? Yeni eklenecek skin tahmin edeyim mi? Yok karakteri, bir dakika. Bakın şurada Spike'ın da çorabı. Spike'ın çorabı şurada. Göremiyorsanız daha nasıl yakınlaştırayım arkadaşlar. Yeni bir şey. Ya bir dakika, kupa yoluna. Yeni karakter eklendi. What? Bu kadar kupa değil, nasıl hepsini aldım? Kirlinin gizemi. İzleme. Kolay diyor ya.
Sorry. Sorry. Sorry.
Affedersin. Ha, ben bu skin'e girmeyeceğim. Dur.
Build and brawl. Turret time.
Evet. Şövalyeyiz. Keşke sesi böyle bir daha böyle kalın olsaydı. Sorry. Evet, keşke böyle olsaydı sesi. Daha daha kalın olsaydı sesi daha iyi olurdu. Gel lan. Hava atıyor bir de. Şövalyesi de güzel de yok. Karşı en sevdiğim renk siyah olduğu için. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Yuh. Ha, bencillik olmaz.
Yok, onun önüne gelecek karakteri nasıl tamir edeceğiz? Oh, Süper bile konuştu da nereye?
Time to take care of the weeds.
Allah Allah, şimdi Piper'ın var.
Bless your Konnichiwa.
Birbirinin de var. Herkesin var maşallah. Spike. Abi şuna bir skin getirin abi. Öl ses getirin skin'e ya.
Sand Shroud.
Oynayacağım ben bu Gale'la. Go. Bakın ne yapacağım. Troll yapacağım.
Slow and steady wins
Haritanın dışına çıkacağım. Hani? Yok, gidilmiyor haritanın dışına. Şöyle atayım ben size. Şöyle sonra gel bakayım sen. Ya atlayamadın. Şöyle attık. Hehe. Gelen. Bak şimdi bak. Bak şimdi buraya geldim koydum. Oğlum öl lan. O ölmüyor. Gel gel gel. Nasıl kaçıyor bak. Bak bak tazıya bak. Ne geliyor lan? Ne geliyor lan? Dur böyle. Hareket etme. Hareket etme. Ya hareket etme ne demek? Yahu. İlla bana böyle bunu yaptıracaktın. Hepsi dedim. Bak yeni karakter bence iksir atacak sizce. Ha bir dakika. O eski iksirlerden vardı ya arkadaşlar. Bakın burada iksir var. Şimdi fark ettim.
Slow and steady wins the race.
Deri. Aa çıktı. What? Ne oldu? Evet, oyunu çökerttik. En sonunda oyunu çökertmeyi başardık. Aferin bize. Hehe. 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 Çöktü. Gel geri gelir. Geldi. Burada biz niye taşımıyor? Bir yazarsa oyuna yeni eklenecek karakter çıkar. Yaz oğlum hadi bir yaz. Hadi lan. Yazmıyor ve bay bay arkadaşlar.